Alçakgönüllülük sizin göbek adınızdır. Ayı insanları genellikle iyimser bir şekilde, özellikle manevi içgörü arayışında daha fazlasını yapmak ve daha fazlasını başarmak için kendilerine baskı yapar. Boz ayının üzerinde çalışması gerekebilecek potansiyel manevi derslerden biri, başkalarından aşırı eleştirel ve kötümser olarak algılanacak kadar inatçı beklentilere sahip olmaktır ve hayat hakkında derinlemesine düşünür ve onu aynı dikkatle gözlemlerler. Her deneyim yeni bir şey öğrenme veya anlama şansı sunar. Ruh hayvanı olan kurtları arama görevi bile, ayı olgunlaştıkça ruhlarının matrisiyle bütünleşen çalışkan ve meraklı bir doğayı ortaya çıkarır. Eğer boz ayıysanız, kendinizi beton dünyada biraz fazla sıkışıp kalmış halde bulabilirsiniz. Bu zorluklarınızdan birinin yüksek benliğinizden ve ilahi olandan gelen girdilere açıldığı anlamına gelir. Sonuçta bu, kış uykusu zamanlarınız için gereklidir. Böylece uyurken bile hem tehditleri hem de fırsatları hissedebilirsiniz. Mağaranızdan çıktığınızda bu bir tür yeniden doğuştur ve size rehberlik eden yeni hedefler ve taze bir farkındalık olacaktır. Ayı özellikleri, burcu boz ayıyı taşıyanlar, toprak elementinin etkisi altındadır. Batı rüzgarı duygularla esiyor ve başka gerçekliklere açılan bir kapı görevi görüyor. Ayı insanları, dünyalar arasında yürüme konusunda doğal bir yeteneğe sahip olduklarını görebilir ve yıldız varlıkları, atalar ve devici alemleriyle güçlü bir bağ hissedebilirler. Toprak elementi boz ayıya iyi hizmet ediyor çünkü onlara arzu ettikleri istikrarı ve işlerin nasıl verimli bir şekilde yapılacağını bilmeleri için sağduyu sağlıyor. Ayrıca, eğer bir boz ayıysanız, gerçek görüş ve durugörü yetenekleriniz olabilir, bunları kucaklayın. Bunlar ilacınızın bir parçasıdır. Boz ayının mevsimi hasattır. Hazinelerinizi dikkatlice toplamanın ve onları önümüzdeki belirsiz hava koşullarına karşı korumanın zamanıdır. Bu sembolizm, ayının, potansiyellerinin ve iç manevi dünyasının farkındalığı da dahil olmak üzere, onun nimetlerini tanımasında dinamik bir şekilde etkiler. Boz ayı olgunlaştıkça çark üzerindeki yolculuğuna devam etmek için önceki sezonlardan aldığı dersleri ve ödülleri geliştirecek. Doğada boz ayılar, köklerden bala ve balığa kadar her şeyi içlerindeki kuyuyu yeniden doldurma fırsatı olarak görürler ve odaklanarak ve çaba göstererek yaptıkları da tam olarak budur. Hayallerinizi gerçekleştirmenize yardımcı olabilecek küresel içgörüleri kaçıracak kadar odaklanmaktan kaçınmaktır. Hayal gücünü ve pratikliğini uyguladığında parlıyorlar. Bir ayı partneriniz varsa, özellikle de ormanda gizlenen adaletsizliği bulursa, işleri düzeltmek ister. İşte o zaman boz ayı şiddetli bir cesaret gösterir ve problem çözmeye başlar. Kızılderili burcu boz ayının, kunduz ve kar kazının da katıldığı kaplumbağa klanıyla bağları vardır. Ayı kristali, barışçıl, iyileştirici ametisttir ve bu, ayıya daha fazla odaklanma ve algılama yeteneği kazandırır. Aynı zamanda şifacı ve koruyucu olan Menekşe de ona katılıyor. Kalp meselelerinde, Kızılderili burcu boz ayı kendine güven konusunda zorluk yaşar.
Bu hayvan totemi doğum işareti, birinin neden kalıcı bir ilişki istediğini merak ediyor. Ancak boz ayı olumlu bir arkadaş bulduğunda memnun etmeye ve dalga geçmeye heveslidir. O kürkün altında hassas, yavaş aşık olacak bir flört var. Eğer bir boz ayı ortağınız varsa, yüksek beklentileri karşılamaya hazır olun. Ancak ayının da kendisinden aynı şeyi beklediğini bilin. Ayı ile başarılı bir şekilde çiftleşen burçlar arasında karkazı, kunduz, kurt, yılan ve ağaçkakan bulunur. Ayı totemi hayvan kariyer yolu boz ayı insanları mantığın kilit rol oynadığı pozisyonlarda başarılı olurlar. Onlar mükemmel analizciler ve öğretmenlerdir. Asistan tipi pozisyonlarda ayı sadıktır ve talimatlara yapıştırıcı gibi yapışır. İşverenler takip, zamanındalık ve detaylara gösterilen özen konusunda çalışkan boz ayıya uygun bazı pozisyonlar arasında mali müşavir, matematikçi, araştırmacı, teknik yazar ve birçok şifa mesleği bulunmaktadır.